Kendini dokuz buçuk yılda amorti eden kurumsal kiracılı bir mülk için beraberiz. Buyurun beraber detaylıca inceleyelim. on bir bin dört yüz metrekare arsa üzerine kurulu iki kattan oluşan toplamda on altı bin metrekare kapalı, dört bin metrekare de açık alana sahip mülkümüzün her bir katı kod sebebiyle düz ayak girişe sahip. Zemin kat dediğimiz katımız yedi bin metrekare düz ayak olup dokuz metre ile dokuz buçuk metre arasında yüksekliğe sahip ve on adet tır rampası var. Birinci kat dediğimiz altı bin metrekareye kurulu on üç buçuk ile on üç metre arasında seyreden yüksekliğe sahip ve sekiz adet rampası var. Ofis, yemekhane vesaire genel idari binamız üç bin metrekare alana sahip. Bu mülkümüzün kira getirisi altı milyon T L. Fiyatı yirmi milyon dolar ve kendini dokuz buçuk yılda amorti ediyor. Bu ve bunun benzeri emsali bulunmayan süper fırsat diyeceğimiz ürünlerden haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takipte kalın. Bir dahaki fırsat videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.